Ya aslında direkt kurgucuyla mı röportaj yapsak aşkın?
Yok daha neler.
Vallahi ben kurgucuyu kötü günler için saklıyordum ama bundan daha kötü bir gün olmaz herhalde. Hani bayram günü çalışıyoruz ya, o yüzden söylüyorum. Senin canın bir şeye mi sıkıldı kız? Gerçi üzerime vazife değil ama.
Murat görmüyor musun? Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Her gün bir koşuşturma, her gün bir stres ya.
Kafaya taktığın şeye bak aşkın ya. Bir şey olmaz. En fazla bölüm yetişmez. Nedir yani? Ya ne diyeceğim bak. Halamlara gideceğimize oyuncularla konuşsak ki etrafımız oyuncu kaynıyor. Senin vardır bir tanıdığın.
Yok.
Nasıl yok ya? İlla ki birisi vardır aşkın.
Öyle arayabileceğim birisi yok.
Akraba makraban da mı yok?
Ya yok diyorum. Niye 10.000 defa soruyorsun? Yok işte.
Tamam tamam kızma. O zaman halamı arıyorum bak.
Ara.
Alo. Halacığım. Murat ben. Yeğenim Murat hala. Hani abinin oğlu halacığım.
Al bakalım, al, tamam.
Evet. Eniştem önü açık insandır bak, 5 lira verdi.
Gördüm gördüm. Muratcığım biz orada tam olarak ne yapıyoruz şu anda?
Çaktırmadan konuşuyorsun ya, anlıyorlar. Enişte sen kaç kişiyi gömdün, nasıl yaptın bu evi sen ya? Bildiğin havuzu var.
Gömeriz, gömeriz biz. Yaparız.
Hı hı. Adam bildiğin tiklemedi ya lan.
Hı hı.
Murat, gel Sündüz halanı da gör.
Murat gitme Murat. Gitme Murat.
Çocuklar aşağı atölyeye kuruldular enişteciğim. Birazdan oraya geçeriz.
Yaparız, onu da yaparız.
Murat.
Murat'ın dişini İlkay yaptı.
Öyle mi? Dişçi misiniz?
Ha yok. Bunlar küçükken trene taş atıyorlar. İlkay taşı atıyor böyle. Tren buradan geliyor. Taş böyle çarpıyor. Oradan dönüyor. Fış. Murat'ın suratının orta yerine şapalarak. Ondan sonra böyle oluyor işte.
<laughs> Ben de dişçisiniz de işinizi bayağı kötü yapıyorsunuz zannettim.
Onlar anlamaz, sen bana yap, bana yap.
Murat! Neyse canım, en azından enteresan bir meslek.
Şöyle mi koysak diyorum acaba ya kamerayı? Ha? Yoksa şöyle mi koysak? Nasıl yapalım?
<laughs> Bu Murat'la İlkay küçükken hep birlikte oynarlardı. Böyle taklit falan da yaparlardı. İlkay daha iyi yapardı. Ama işte eli bir şey tutsun istedi. Girmedi sizin işlere. Murat öyle.
Oğlum çabuk hazırlanın, çabuk çabuk.
Siz ikiniz sevgili misiniz?
Ya yok hala. Nereden çıkarıyorsun? Aşkım benim şeyim ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Asistanıyım.
Ben şu tarafa bir bakayım halacığım.
Gel gel.
Asistan derken yani nasıl oluyor?
Hadi oğlum hazırlanın çabuk.
Ben yardım ediyorum. İyiymiş.
Ligde çok golün var mı lan? Ha?
Nasıl enişte?
Diyorum ki çok gol pozisyonuna giriyor musun sizin ligde?
Enişte ne diyorsun Allah aşkına ya?
Oğlum sizin piyasada total futbol var ya, takım halinde global olaraktan oluyor mu yani?
Her kuşa taktik verdim bir Murat mı kaldı enişte?
Ne oldu? Ben bu konulardan anlıyorum diye şaşırdın değil mi? Anlıyor değil mi enişten? Değil mi? He.
Ya enişte işim gücüm var benim, tutma beni lütfen ya.
Ya oğlum bak. Gol pozisyonuna falan giremiyorsan bırak bana, ben girerim. Ben kaleyi gördüm mü çakarım ben. Ben var ya sen.
Enişte bak o kıza 3 adımdan fazla yaklaştığını görmeyeceğim. Yemin ediyorum sündüz halama seni şikayet ederim.
Akula vuruş diyorum. Akula vuruşunu yaptın mı 9 tane hayati oluyor. 9 tane böyle, anladın mı? Ha?
Hala vuruş diyor ya. Allah'ım ya Rabbim ayıp oluyor ama enişte. Halacığım, halacığım.
Merhaba. Buralar biraz tozludur. Eteğiniz toz olmuş, onu şey yapabiliriz. Toz olmuş da ondan yani.
Peki Hayati Bey, neticede ölüm duygusuyla yan yana bir iş yapıyorsunuz. Bu işin en zor yanı nedir desem ne dersiniz?
Dahi anlamındaki D'ler.
Efendim?
Dahi anlamındaki D'ler. Bunlar çok önemli. Çünkü mesela müşteri enteresan bir cümle istediği zaman o D'yi birleşik mi yazacağız, ayrı mı yazacağız? Bu çok önemli. Mesela ben stres sevmem. Onun için D'yi ayrı yazarım. Bizim olan riski seviyor. Yani o bitişiyor, yazıyor yani. Onda öyle olunca tabii %50 bir şansın var. Kimi bakıyor, kimi bakmıyor, kimi anlıyor, kimi anlamıyor.
Anlıyorum. Yalnız edebiyatçılar dahi anlamındaki D ile ilgili şöyle bir şey söylüyorlar. Cümleden çıkarttığımızda anlam bozulmuyorsa ayrı yazılır. Yani bir ipucu olarak Hayati Bey.
Madem cümleden çıkartınca anlam bozulmuyor, o zaman niye cümleye koyuyorsun? Ne gerek var yani? D'siz düşün yani. D'den kurtul.
Yani bir bağlaç anlamında D.
Ama bu dil bilgisi kuralları da çağ dışı kaldı yani. Murat Bey bu böyle olmaz ki. Bunlarla bir yere varamayız yani. Yeni başka modern kurallar getirmemiz lazım yani.
Yukarıda tutmayı unutmuşuz o telaşın içinde.
Ablacığım ama şu an kayıttayız.
Ha, tut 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 tut. Tabii size de tutalım tabii. <laughs> Buyurun efendim, buyurun. <laughs> Sağ ol, sağ ol.
Çok yaşa Sabiha vallahi. Ya döksene bana.
Ver, ver bana da hararet yaptı biraz. Tabii böyle güzel şeyler de oluyor. Mesela ben şiir yazarım. Ya şiir yazarıyım aslında. Çok güzel şiirlerim vardır. Hatta bazen gazeteye gönderdim. Oralarda yayınlandı falan böyle küpür küpür. Oralardan kesip kesip böyle gelenler oldu. Mesela bir arkadaş sağ olsun, babası rahmetli olmuş. Babasının taşına şey yapmak istedi. Benim şiirimi koymak istedi. Bu bana tabii acayip <laughs> gurur verdi sağ olsun. Sonra bu artık moda oldu. Mesela bir tane arkadaşın annesi, babası bir de kız kardeşi ölmüş sağ olsun. O kadar iyi ki benim gene şiiri beğenmiş bir tane. 3 kıtalık bir şiirim vardı. Onu dedi hemen dedi böyle babasına bir kıtayı, annesine bir kıtaya, kız kardeşine bir kıtayı. Böyle mesela mezar Başına geliyorsun, başına gel mezarın babasından başlıyorsun ve şiiri üçünü birden okuyorsun. Öyle bir toplu bir şiir şeyimiz oldu. O da mesela bana çok gurur vermiştir. <laughs>
Ne güzel, ne güzel.
Ailecek ölmüşlerdi yazık. Buradan bir Fatiha göndersek hem ruhları serinlesin. Ha Murat?
Hala ne diyorsun? Çekimdeyiz ya.
Murat.
İyi olur, iyi olur. Tabii tabii. Hatta sevgili seyircilerimiz <laughs> ekran başından da bize katılırlarsa daha büyük bir destek oluştururuz. Ayrıca burada çalışan tüm arkadaşlarımızın geçmişte rahmetli olmuş bütün büyüklerinin adına El Fatiha!
Kestik. Oğlum hadi biraz daha çabuk, hadi.
Murat, ne zaman çıkarız televizyona?
Çıkarız derken hala?
Çıkarız derken, hala derken?
Ya hala sen de her yer işinde takacak bir şey buluyorsun. Ben seni nasıl çıkartayım televizyona ya? Ben sunucuyum.
Mihriban, Gülsen, Gülsemin gelin buraya hemen gelin çabuk. Bu Murat diyor ki sizi televizyona çıkarmayacağız diyor ya.
Ya halacığım nasıl yapayım onu ben ya? Sen kayıttayken iki defa çay doldurdun, kolonya tuttunuz, ağzıma zorla müşebbek tatlısı tıktın hala ya. O görüntüleri ben kullanamam, nasıl çıkartayım ben seni ya?
O boksörü çıkarıyorsun, bizi niye çıkarmıyorsun? Onu koyuyorsun, bizi niye koymuyorsun?
Nasıl?
Sen bizden utanıyor musun lan? He?
Senden utanmak ne mümkün Hayati enişte, ne münasebet.
Çıkmıyoruz yani biz şimdi.
Ama hala nasıl yapayım ben ya?
O zaman ben de senin için hazırladığım bu güzel hediyeyi, bu tableti... Bak doğum tarihi var, ölüm tarihi var mı? Yok. Ne var? Sonsuz. Ya ben senin için böyle hediye yapıyorum. Söylesen bana bunun bir anlamı kalmadı ki. Bir kıymeti kalmadı ki bunu böyle böyle burada böyle kır.
Dur, dur. Gaza gelme Hayati, sen gaza gelme sen.
Sen bayağı bir şey olacak. O zaman ben bunu sonra kırarım. Tabii tabii. Sonra ben alırım bunu şeyin üstünde böyle tokmakla kırarım ben. Ben bunu kırarım. Ben bunu ne yaşatacağım ya?
Niye kırıyorsun Hayati, hayatım? Niye kırıyorsun? Ölüm tarihini 2012 yap gitsin. Murat Cemcir diye biri bizim için yaşamıyor artık.
Sünnüs hala.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bence 2012 falan yazmayayım. Bunun için bir bulut olsam da oynadığı gün bizim için öldü ya. Öyle değil mi?
Evet.
Hayati enişte.
Öyle tabii. Ne? Öyle değil mi?
Ne susuyorsunuz söylesenize. Ha? O öyle şiveli şiveli konuşmaya başladıkça hepimiz suratımızı ekşitmedik mi? O çıkınca kanalı geçmeye başlamadık mı? Söylesenize.
Kanalı mı değiştirdiniz? Hala hani sadece ben varım diye izliyordunuz?
Neyi seyrediyorduk lan? Neyi seyrediyorduk? Ne oynuyorsun da neyi seyrediyorsun?
Hayır, bizim İlkay senden daha iyi taklit yapıyor vallahi. Allah korudu da girmedi bu işlere. Allah korudu seni.
Ya hala bırak git Allah aşkına ya. İlkay benden iyi taklit mi yapıyormuş ya?
Var mısın lan bir Süleyman Demirel taklidi yapmaya? İzle izle. Binaenaleyh.
Oğlum, oğlum yapma öyle. Yapma.
Boş ver sen boş ver. Ne gaza geliyorsun oğlum? Bırak bunlar ne muhatabı evde yaparsın sen boş ver. Boş ver.
Tip desen tip yok, rol desen rol yok, hiç yok, hiçbir şey yok.
Sen nesin oğlum? Nesin sen? Sen sunucu musun? Yönetmen misin? Ne yapıyorsun sen? Ne takmışsın bir D'ye? D aşağı D yukarı. Bırak bu işleri ya. Bırak bu işleri adam ol be.
Gider başka yerde aç aç gezer, gelir burada artistlik yapar.
Artist olduğu için olabilir mi?
Ya siz Murat'ın hiç provalarını izlediniz mi? İmza gününe gittiniz mi? He? Gittiniz mi? Ona böyle hayran hayran bakanların suratına baktınız mı? Adamın hayran kitlesi var be! Vallahi bir şey söyleyeyim mi size? Zaten Murat'ın oyunculuğuna hayrandım. Sizi gördükten sonra daha da hayran kaldım. O kadar ortak gene rağmen içinizden gene iyi çıkmış. Puh!
Onlar anlamadı ama ben anladım hakareti.
Ya Rabbim ya.
Tamam ya şey yapma aşkın sen de. Hadi oğlum toplanın gidiyoruz.
Konuyla alakası yok. Yeri gelmemişken söyleyeyim. Bu karı bana asıldı.
Hayati enişte.
Tabii tabii canım ya. Gözleriyle yedi bitirdi beni. Böyle dört defa soydu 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 bıraktı. Çırılçıplak kaldım gibi hissettim vallahi. Ama var ya bu fena kadın, fena bir acayip kadın. Böyle adamı yer bitirir. Ocağına ot tıkar yani. Sen karı falan boşatırsın. Sen ne fena kadınsın.
Allah! Be!
Anne dur.
Ne?
Provokasyona gelme anne.
Dur ne yapıyorsun?
Bak bu baba komple kuruyor bunlar.
Boş ver ya, boş ver. Sakin ol, gaza gelme. <laughs> Verin lan kaseti. Verin lan kaseti. Program yoksa. Verin kaseti. Ver, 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 ver. Ne programı artist?
Ver ver.
Murat.
Ya işte alsınlar ne olacak Allah Allah.
Programmış. Şimdi bunu kırardım ama gaza gelmeyeyim.
Gel Hayati. Bu sefer gaza gel, kır Hayati. Kır.
Kırmıyor lan bu. Dur bu yetmez. Bir işim yetmedi. Bir dakika.
Yap yap oğlum yap.
Aşkın iyi misin? Oğlum siz önden servise binin. Hadi biz geliyoruz. Çabuk koş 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 koş. Ya aşkın benim Hayati eniştem manyağın tekidir. Sen niye kafaya takıyorsun şimdi onu ya?
Ya Murat sence ben ona mı ağlıyorum?
Niye ağlıyorsun ki?
Akşama bizim kasetleri yetiştirmemiz gerekiyordu. Elimizde hiçbir şey yok. Hiç mi düşünmüyorsun biz ne yapacağız diye?
Ama sen de hep kafaya takıyorsun aşkın ya. Her şeyi kafaya takıyorsun. O yüzden de her şey senin başına geliyor ya. Boş ver aşkım boş ver. Maziye bakma. Kafana tokadan başka şey takma. Kafana tokadan başka şey takma.
Murat Allah belanı vermesin senin, tamam mı?
Vermesin vermesin. Geliyorum aşkın.
Hayatın olmuş işler güçler.
Efendim Mesut.
Murat abi ziyaretçim var, üst lobide bekliyor.
Öf Mesut öf. Kimmiş?
Adı Aşkın'mış.
Ne?
Alo. Mesut.
Buradayım abi.
Şey yapalım o zaman Mesut. Aşkın Hanım orada kalsın, beklesin, hiçbir yere kıpırdamasın. Mesut ben hemen geliyorum, tamam. Aceleye gerek yok yani. Aa, Aşkın, hayırdır ya, bu ne sürpriz? Gecenin bu saatinde bekar bir adamın otel odasına.
Murat, yapımcıya söyleyemedim hala programı çekemediğimizi. Ne olursun bana yardım et.
Allah aşkına dert ettiğin şeye bak aşkın ya. Gel şöyle otur gel. Gel. Panik yapma, sakin ol birazcık ya. Yarın hallederiz. Bir şeyler içelim mi? Rahatlarız.
Ya hala yarın diyorsun Murat ya. Anlamıyor musun beni? Yarın sabah diyorum kasetler kurguya girecek. Herkesin bir programı var. Ben niye buraya geldim ki? Gerizekalı aşkın, aptal aşkın.
Ya otur bir dakika, Allah Allah. Ararız kurgucu, Aykut'u yaparız röportajımızı. Olay bu.
Olmaz. Sadi'nin de röportajı yarım kalmış. O yapmış kurgucuyla röportaj.
Vay çaka. Çemçük ağzıyı kessen ya. Allah'ın çemçük ağzısı Speedy Gonzales çıktı ya lan.
Ben bu programın yapım sorumlusuyum.
Aşkın ama kendini bu kadar yıpratma güzelim ya. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim ama sen kızacaksın. Güzel fikirdi işte. Oyuncu olsun. Eşimiz, dostumuz, her tarafımız oyuncu kaynıyor ya. Ha? Ama işte öyle bir oyuncu olması lazım ki aradın mı gelecek, işi gücü olmayacak, elimizin altında olacak. Sonra... Mesut! Rüstem abi burada mı lan?
Sabahtan beri yok abi.
Dur dur, ayarlıyorum ben şimdi. Rüstem abi 10 numara 5 yıldız olur ya. Sormamıza gerek yok. Sabaha kadar anlatır. İşte sene 69'du, Sadri Alışık'tı, Ayhan Işık'tı, Orhan abiydi. Bir yudum insan. Kim? Rüstem abi. Alo? Rüstem abi, sizinle bir röportaj yapmak istiyorlar da ben bir ileteyim dedim.
Anam sonunda oldu.
Bak, bak ben sana ne dedim? Dur, kapatmış. Ne içiyoruz?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar